Evet, One Million Years 1966 yapımı. Bunun bir de 1940 versiyonu falan varmış. Ben 66 yapımı olanı izledim. Evet, bu filmle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Spoiler bu arada. Film enteresan bir film bence. Böyle esmerlerin olduğu bir kabile var. Bir de sarışınların olduğu bir kabile var. Esmerlerin olduğu çok geri kalmış, çok vahşi ve çok ne derler? Maço. Erkekleri maço, kadınlar da maço. Mesela işte esmerlerin kabilesinde bir kadını kaçırmaya kalkarsa diğer mağara adamları, kadın istemiyorsa o kişiyle gitmeyi, kadın onun elinden kurtulup bir taşı alıp kafasına çalıyor, bayıltıyor filan. Bir mızrağı yerden alıp ona saplıyor, deşiyor karnını filan abi. 10-15 yerinden şişleyip atıyor bir kenara, hiç itlaf edip atıyor. Hayvan, hayvan telef eder gibi telef edip atıyor esmerlerin kabilesindeki avratlar. Hani o dönem o kabilede olsan o karılardan biriyle evlensen ya karı dırdırından 10 sene 5 sene kalmaz ölürsün ya da ansızın bir şeye huylanır, kafana bir tane bir taşla vurur ezer, bir yerden aşağı yuvarlar seni. Öyle bir kabile var abi. Bunlar galiba aynı adadalar. Bir adadalar iki kabile. Sonra işte böyle bir Pompei mi ne vardı İtalya'da, böyle patlayan bir yanardağ bir şey. İnsanlar ölüp kalmış falan, öyle bir şey. Filmin sonunu oraya bağlıyorlar galiba. Böyle bir sarışınların olduğu bir kabile var. Abi oradaki erkekler de böyle hanım evladı, hamam oğlanı, böyle bir yaratık bir şey geliyor. Hepsi, her biri başka bir yere kaçıyor. Ancak ufak tefek tavşan, kertenkele falan avlamaya varlar. Büyük şeyleri görünce hemen dört nala kaçıyorlar. Kadınlar da çok uysal. Hani hatta biraz hafif kadın gibi yapmışlar sarışınların olduğu kabiledeki kadınlar. Yani bir böyle bir tarafta sanki Orta Doğulu bir kabile, bir tarafta da böyle Avrupa, Kuzey Avrupalı falan böyle bir Norveçli, Danimarkalı falan gibisinden bir kabile var ve her iki tarafa da gömmüş adamlar. Her iki tarafın da çünkü kusurları var. Yani Esmerlerin kabilesindeki adamlardan biri mesela aralarına düşüyor. Bir yerde bir dinozor geliyor. Küçük bir dinozor geliyor. O dinozoru şişleyip öldürüp bir kenara atıyor herif oğlum. Birbirlerine karşı çok vahşiler filan. Bildiğim mağara adamı. O Orta Doğulu gibi olan adamlar. Filmin de çekiliş kafasını ben anlamadım. Yani ne gerek vardı? Şey yapsanaydı kardeşim. Bir tarafta Norveçliler, Danimarkalılar, bir tarafta da Orta Doğulular, Arabistanlılar falan gibisinden bir <laughs> İki grup yaratmışlar. Ha bir şey sadece saçlarının rengi falan filan da değil ha. Yani o Norveçli'ye benzeyenlerin kabilesindeki kızlar hep temiz, hep bir şeyler, bakımlılar, temizler, bakımlı. Üstündeki elbise de böyle manken elbisesi gibi ve saçları yapılı. Hani 1 milyon yılındalar. Şeyler abi, mağara adamları zamanında filanlar. Ama saçları böyle lüle lüle, hepsi permalı mermalı, ne diyorlar ona bir şeyle. Uçları filan hep böyle lüle lüle şey. Saçları filan süper yapılı filan hatunların. Vücutlar temiz. Erkekler de gerçi öyleydi onların. Onun bakımlı, çok medeniler filan. Ama bir yandan da hanım evladı gibiler. Kadınları da o Norveçlerin şey, önüne gelene kuyruk sallayıp gidiyor. He tamam. Adam gelip elinden tutuyor. Gel benimle ya, gel ya, çekiştiriyor. Tamam peki gidek. O kadar. Esmerlerin kabilesi o Orta Doğulu. Ne derler tövbe estağfurullah. Mekke müşrikleri gibi falan adamlar böyle. Şeyler. Bu arada sarışınların olduğu kabilede küçük çocukları bir yaşlı moruk duvara mağara resimleri çiziyor. Çocuklara bir şeyler öğretiyor resimle. Bir yere bir köşeye de put falan oymuş, heykeller oymuş. Tanrı manrı inancı falan geliştiriyorlar. Sarışınlar almış gitmiş abi. Norveçler almış yürümüş. <laughs> Oğlum neyin filmini çekmeye çalıştın sen? Ne yapmaya çalıştın? Bu neyin filmi? Nasıl film ya bu? Neyse. Abi esmerler abi şeyler. Bir av yakalıyorlar. Avı kuzu çelme yaparken yaşlılar karınları aç filan, yaşlı insanların zorbalıyorlar. Yaşlılara bir lokma bir şey vermiyorlar. En güçlü kabilenin reisi önce aslan payını alıyor. Sonra diğer güçlü erkekler filan alıyorlar filan. Yaşlı moruklara öyle kemikler, kalıntılar filan kalıyor. Bir ava gidiyorlar. Bir yerde bir keçiyi yakalamaya çalışan kabile reisi bir yerde kayanın kenarından aşağı sarkıyor düşmek üzereyken adam eline basıyor, düş lan diyor, ben olurum yeni, yeni reis gibisinden. Birbirlerini çok kolay harcıyorlar. Bir ava gidiyorlar, iki kişi telef oluyor. Avı getiriyorlar, pişirdikten sonra av etini bölüşürken de bir iki kişi telef oluyor. Bir iki kişi de kör topal kalıyor filan. Abi esmerleri böyle Orta Doğulu filan aşırı barbar, aşırı geri kalmış yapmışlar. Sarışınları da çok ileri abi, acayip ileri ya, hiç şiddet. Erkekleri bile öyle maço falan değil. Mağara adamı demeye bin şahit lazım böyle. Oğlum niye öyle bir yöntemi izledin ki ya, ne gerek var? İki farklı kabile, biri çok geri kalmış, biri çok ileri gitmiş. Bunu işlemek istiyorsan karışık oyuncuları oynatırsın.
Ve dersin ki işte ya bir kabile ayı postu falan gibi, kurt postu gibi postlar giysin. Diğeri de tilki milki postu gibi, porsuk morsuk postu gibi böyle morumsu mavimsi postlar giysin. O kabilenin alameti olsun. Bir de sırtlarını almasınlar o postu. Beline dolasınlar falan. Kadınlar da boynuna bir tane al. Kadınların mesela göğüsleri saçlarıyla kapatılsın falan. Diğer kabile de sırtlarına ayı postu bilmem öküz bilmem nesi falan daha büyük postlar giyiyorsun. O giydikleri postlardan bunların iki farklı kabile olduğu falan anlaşılsın diye bir yöntem izleselermiş keşke. Çünkü bana öyle geliyor ki belki bunların böyle bir ırkçılık yapalım abi. Bir tarafı Orta Doğu'ya benzetelim. Bir tarafı Norveçli'ye benzetelim, böyle bir şey olsun falan diye bir niyetleri belki de yoktu. Kafaları basmamış. Demişler ki ulan iki farklı kabileyi temsil edecek bir iki farklı kabile yapacağız. Nasıl etsek bir tarafı hep sarışın yapak, bir tarafı esmerler yapak. Bu gelmiş herhalde akıllarına. Ya onun yerine ne bileyim bir taraf elinde kayadan yapılma bıçaklarla gezen, diğer taraf mızrak yapmayı öğrenebilmiş yapmış. İşte mızrakla gezen filan kabile yapabilirlerdi. Ne bileyim yani bir farklı giyim kuşamında bir farklılık, bir ellerindeki aletlerde bir fark. Mesela bir kabilenin bir mesela geri kalmış kabile öldürdükleri, avladıkları hayvanların kemiklerini almış, onları silah olarak kullanıyor olabilirlerdi. Vurmak, parçalamak ya da kemiğin ucu kırık sivri yerine sokmak için, kılıç niyetine falan yani şişlemek için kullanıyor gibi. Diğerleri de artık biraz daha medeni oldukları için tahtayı ucuna taş sivriltip takıyor, mızrak yapıyor falan. Böyle bir yöntem izlenebilecekken adam açıkça abi bir tarafta Orta Doğulu şeyler var. Avrupa'ya gelmiş böyle mülteciler falan var, anasını satayım. Bir tarafta da böyle Alman, Norveçli, Danimarkalı falan üstün ırk. Hani şu Almanların da 1945'lerde falan savaşı kaybettiler. Ama o tarihe kadar işledikleri şu ari ırk, üstün ırk falan, Aryan ırk falan dedikleri şey var ya. Onu mu işlemeye çalışmışlar bir yandan? Filmde bir abuk subukluklar var. Ama ben yine de komedi filmiymiş gibi izlemeye çalıştım. Ulan bir bakıyorum devasa bir kaplumbağa geliyor. Abi dinozoru yaptın okey. Yani devasa kaplumbağayı <laughs> niye yaptın ki? Ne gerek var? Devasa iguana geliyor falan. Yani film çekim tekniği olarak bir de onunla mı uğraşacağız pratik efekt olaraktan? Kaplumbağayı kamerayla kocaman yapak, yanına koyak, diğer görüntü küçültek. <coughs> Böyle bir şeyler falan <coughs> yapmışlar. Hani Bizdeki mesela şeydi değil mi? Bir Tarkan filmi vardı. Orada bir tane ahtapot mu ne vardı denize gelen plastik naylon ahtapot. O pratik efekte kurban olsunlar oğlum en azından. Bak adam ahtapot olur lan, denizden kaplumbağa, dev kaplumbağa, dev kertenkele ne alaka, niye öyle canavar yapalım ki falan. Bizim Türk filmleri biraz daha mantıklı yapmış belki de eski zamanlarda bu efektleri. Hani bir bakıyorsun kertenkele geliyor, ne alaka? Yavru dinozor gibi bir şey yapmışlar, o geldi. Onu işte bu adam öldürdü falan. Sonra kabileyi terk etti, bir huzursuzluk çıktı. Filmin sonu da işte o bir yanardağ gibi bir şey patladı. O Pompei'ye falan mı ne bağladılar herhalde bir şekilde. Yani bilemedim ya, tuhaf bir filmdi. Bir yandan komikti ama bir yandan da neden öyle bir yol izlemiş? Hani bir tarafta Norveçliler, bir tarafta Orta Doğular gibisinden bir tavırla, motivasyonla çekmiş sanki. Ama kral hani mesela işte yanlış hatırlamıyorsam 1500'lerde şeydir. Bizim Osmanlı'da falan değil mi? Bizim Türklerde şey var. Hamam kültürü oluşmaya başlamış. Sabun var, su var, temizlik var, hijyen var, çamaşırların yıkanması var. İşte Romalılar, Roma herhalde çökmüş o zamana. Çökmeden önce ta işte bize benzer şekilde işte yağlarla, güzel kokulu yağlar vücutlarına sürüp onu bir ıspatula benzeri bir çelik, bir hançer gibi bir şeyle tenlerinden kazıyorlar bir metal yardımıyla. Hem o pisliğini alıyor, senin cildini temizliyor, hem de güzel bir koku bırakıyor yağ falan. İşte insan sidiğini bir yere biriktirip onunla çamaşır yıkıyorlardı galiba Romalılar. Yani biz ve Romalılar böyle bir temiz, çamaşırların yıkandığı, insanların temiz olduğu bir zamanlarımızı geçmişiz ya da o zamanlar öyleyiz iken bu Avrupa'daki bu filmde gösterilen o sarışın, mavi gözlü, yeşil gözlü falan sarışın falan o hanım evladı temiz medeni tipler, medeni kabile aslında karanlık çağ gibi bir şeye girmişlerdi. Adamlar evin içine lazımlığa sıçıyor, onu da sokağa fırlatıyordu. O dönem bizimkiler mesela bir köydeki bir ev, hala belki öyledir bazı yerlerde. Afrika'da falan da şu an galiba bazı yerlerde öyle. Öyle bir evin arka tarafına bir çukur kazılır. Üstüne bir iki tahtayla örtersin. Orada dolana kadar şeydir. Tuvalettir. Dolduktan sonra oraya bir parça ciğer falan atarlar içine. Kapatırlar üstünü. O ciğer kurtlanır.
Sonra o kurtlar dışkıları falan gelir, orayı temizler. Sonra birbirlerini yerler, biter falan öyle öyle. Sonra bir süre sonra giderler açarlar, orada hiçbir şey kalmamış falan. Öyle dümenler yaparken bizimkiler, bunlar Avrupa'da o Fransa, İngiltere, İspanya, Almanya falan, bu Finlandiya, Norveç falan, bu adamlar abi evin içindeki lazımlığa sıçıyorlar, sokağa atıyorlar. Ortalığı bok götürüyor. <laughs> O şey bu ortalığı bok götürüyor lafı herhalde Avrupa'yı o dönemde ziyaret eden insanlardan çıkmıştır belki bu söz. Ne bileyim o Avrupalı asillerin falan giydiği o beli geniş olan kadınların giydiği şeyler vardır ya, elbiseler vardır ya. Onların benim bildiğim içinde lazımlık falan var. Tabure gibi üstüne oturup sıçıp devam ediyor etrafta gezmeye falan, baloya maloya gittiklerinde. Salgın hastalıklar falan oluyor. Hatta bunlar bir ara kilisedekiler yutturuyor, kekliyor bunları. Abi kediler şeytandır ya. Şeytanların adamıdır ya. Başımıza ne uğursuzluk geliyorsa bu kedilerden falan diyor. Kedileri avlıyorlar. Kedileri avladıkları için fareler çoğalıyor ve sadece çoğalmıyorlar fareler. Salgın hastalık var pislikten. Hijyensizlikten salgın hastalık peyda olmuş, ortaya çıkmış. Onu da fareler çatır çatır yayıyor insanlarda. Kedi yok piyasada. Hani kedileri öldürmüş adamlar. Salgın hastalık daha da beter yayılmış. Adamlar o da yetmemiş, salgın hastalıkta vebaya falan yakalanmış insanları alıp toplayıp götürüp kilisede üstüne dua etmişler falan. Dua ederken de herkese bulaşmış. Abi öyle zamanlarınız var ki tuhaf tuhaf. Medeniyet, hijyen, temizlik, hak getire. Bugün bana çıkmış böyle bir film çekmiş herifler. Şeyde 66 senesinde AKB, Orta Doğulu mülteciler gelmiş Norveçlilerin adada huzurunu bozuyor falan gibisinden. Şey de çok enteresan bak. Bir tane adam o esmerlerin kabilesinden bir adam bir yerden düşüp sarışınların bölgesine düşüyor adada. O bir kaya gibi bir yer var. Oradan korkup o kabile, esmerlerin olduğu kabile inmiyor oradan. Bu adam düşüyor. Düşünce sarışınlara, yani bugünün Orta Doğu'dan gelen mülteciyi temsilen bir şey yapmışlar. Hani hep bu Orta Doğu'dan bir mülteci gelir, kara kaşlı kara gözlü falan. Bunlar işte böyle medeniyetsizdir falan gibisinden. Abi yapma gözünü seveyim ya. Neyin kafasıyla çektim bu filmi? Çok da izleyemedim filmi, hep bir şey yaptım yani. He he ya he he dedim. Yani komik miydi, ırkçı bir film miydi? Kim ha ne kafayla çekmiş? Öyle işte Avrupalıların çektiği saçmalıklardan biri daha diyelim geçelim bence.